Dayı senin böyle dolu tabutla gezdiğini şikayet etseler başın nasıl büyük bir belaya girer biliyor musun?
Peki insan yaşamının dünya üzerindeki anlamı nedir sizce? Yoktur. Söylediğim gibi bence yoktur.
Neymiş? Annesi ölmüş. Cenazesi varmış. Tamam. Bir şey mi dedim?
Bu dünya belli gelir gider. Sen yeter ki huzurlu ol. Ölüm bir idam değil. Yok oluş da değil. Başka dünyaya gideceksin.
Halime!
Bütün şiirleri ve şarkıları, yani hepsinin ruhunu toplayıp sıksan elemkar bir feryat damlayacak belki. Öyle.